Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda bayram. Ben İstanbul'dayım. O yüzden dedim ki videolarımı hazırlayayım. Çünkü bayramdan sonrasında siz döndükten sonra on gün kadar bir tatile çıkacağım. O yüzden de indirimin ilk gününü kaçıracağım ve size video çekemeyeceğim diye düşündüm ama bu videoda istedim ki böyle indirimden neler almalısınız, nelere yatırım yapmalısınız, ne tarz kumaşlar tercih etmelisiniz, neleri alırsanız her sezon giyebilirsiniz. Her şeyi sizinle bu videoda paylaşmak istiyorum. Tabii ki hani ben büyük ihtimalle size bolca ketenler vesaire göstereceğim. Çünkü yazın en kurtarıcı kumaşlarından biri ketenler ama bazen sıkıcı görünebiliyorlar. O yüzden beğendiğim böyle sezonda ha, indirimde ben bunu kesin kaparım falan dediğim şeyler olursa da mutlaka videomu ekliyor olacağım. Umarım işinize yarayan keyifli bir video olur. Merak etmeyin, ikinci indirime yetişirim diye düşünüyorum. En azından indirimde neler indirime girmiş ve ikinci indirimde Zara genelde daha eski sezonları da getiriyor. O zaman daha bol bir çeşit oluyor. Umarım güzel bir indirim olur. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugünkü beni de göstereyim artık, bu forma elbisem oldu biliyorsunuz. Zara'dan almıştım bir keten. Çok da sevdiğim elbiselerden bir tanesi. Bu sezon bir de bunun yeşili de vardı ama kalmadı galiba her ikisi de. İyi seyirler. Şimdi çok güzel bir pantolon göstereceğim. Bu da yeni gelenlerde beli lastikli, böyle palazzo gibi daha bol kesim gelen. Bunları her sezon giyersiniz. Evirip çevirip giyebilirsiniz. Bence çok da güzel ve yumuşacık bir kumaşı var. Fiyatı şu anda bin üç yüz lira. Bunları böyle bir değerlendirebilirsiniz. Bayağı güzel. Viskon mu bu? Evet, viskonmuş. O yüzden daha yumuşak. Yelek tutkumu artık biliyorsunuz. Bence bunlar da hiçbir zaman modası geçmiyor. Her zaman hem spor hem şık kullanılabiliyor. Bir de onun çok güzel bir şortu da gelmiş. Hemen onu da paylaşacağım. İsterseniz böyle takım da yapabilirsiniz. İsterseniz tek başına kullanabilirsiniz. Bu tarz böyle klasik kesim e, şortlar her zaman zamansız, her sezon kullanabileceğiniz parçalar. dokuz yüz doksan lirada bir fiyatı varmış. Hem viskon hem keten karışımlı. Bence çok tarzı çok güzel. Tabii biraz içi gösteriyor haliyle. Ama onlar klasik. Bu arada bunun yeleği aslında şuymuş. Pardon. O daha diyorum mat geldi. Bu çok daha klasik. Eğer tek başına giymek istiyorsanız genelde bedeninizden bir küçük falan alın. O zaman yakası daha küçük oluyor. Bu da keten bir kumaş. bin yüz elli lira.
Evet, takım giyseniz çok güzel. Yine keten gömlekler, her sezon modası geçmeyen tarzlar. Şu anda bin üç yüz lira. Bunlar da uygun bir fiyata düşerse bence kaçırmayın. Hatta birkaç rengini alın. Mesela şu keten pantolonun rengi de çok çok güzel. Her şeyle olur yani, ofiste de giyebilirsiniz. Normal günlük hayatta da ve o kadar ince ki çok çok beğendim. bin üç yüz lirada bir fiyatı var. Tiril tiril. Mesela yine şu rengi böyle çok soft ama kumaşı o kadar güzel bir elbise ki. Çok beğendim. İnce askılı oluşu falan çok da modernize. Hani böyle güzel bir davet falan da olabilir. Bence gece çıkarken yemeğe falan da giyilebilir. Şu anda bir fiyatlı ama güzel bir fiyata düşerse bence indirimde bu da alınabilir. Kolay kolay modasının geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Bence çok zarif, elegan bir elbise. Tatlı. Biraz böyle dönem elbisesi gibi de aslında. Şimdi size bir elbise daha göstereceğim. Asla ama asla yıllarca tarzı hiç değişmeyen bir model bu. O yüzden bu tarz böyle keten elbiseleri alabilirsiniz. Önden düğmeli. Hani bunu ister bunda ister belki benim daha henüz mağazada görmediğim varsa bu tarz böyle modelleri mutlaka ama mutlaka bence ekleyin. Ee, ince askılı ya da kalın askılı önden düğmeli parçalar, keten elbiseler her zaman giy çık elbiselerdir. Bunlar da eklenmeli. Mesela şöyle rengi çok güzel, böyle hafif sarımtırak bir yeşil tonunda keten bir üst gelmiş. Bence bunlar da çok güzel duruyor üstlerde. Altına bir bermudayla vesaire ya da bol bir pantolonla ya da alttaki gibi bir jeanle vesaire çok rahat kullanılıyor. O yüzden bence bunlar da her zaman alınıp köşeye atılmalık bir parça diye düşünüyorum. Bunun da fiyatı bin yüz elli T L. Şöyle göstereyim. Ve leoparın bu sezon çok yükselişi var ama aslında hiçbir zaman modası geçmeyen bir model. Bunu da bir alışveriş videomda yine sizinle paylaşmıştım. Gerçekten çok güzel bir elbise. Ha, içerik olarak kaliteli mi? Değil ama bence güzel. Eğer indirime girerse bence bunu mutlaka alın. Tam bedeninizi tercih edin. Leoparı daması gerçekten güzel ve dediğim gibi leopar hiçbir zaman trendi kaybolmayan bir desen. <laughs> Yine aynı eteğin deseni ve kumaşından şöyle kalem etekler de var. Eğer tek parça böyle kullanmak istemiyorsanız etek olarak da tercih edebilirsiniz. Üstüne siyah bir body ile gömlekle çok da nefis olur bence. Aa, bir dakika, şunun tam bir T L'sine bakayım da indirimde daha işinize yarasın. Zaten yedi yüz doksan lira gayet uygunmuş bu fiyatı. Büyük ihtimalle bu girmez indirime. Mesela şu askılı triko bluzlardan da mutlaka alırım. Çünkü çok kurtarıcı oluyor. Çok basic ama her zaman da kullanabiliyorsunuz. Şu anda yedi yüz yirmi T L.
Yine böyle çizgili merserizeler, her zaman modası geçmeyen zamansız parçalar. Bunları da indirimde bence alın. Sonbaharda, ilkbaharda çok çok işinize yarar. Şöyle hırka ceketler de çok işe yarıyor. Bunların da kodunu paylaşayım. Yine yeleklerde en beğendiklerimden bir tanesi bu. Çok klasik, çok zamansız, her zaman kullanabilirsiniz. Bunun fiyatı bin yüz elli T L. Bir de şöyle keten, puantiyeli bir elbise göstereceğim. Puantiyelerin de hiçbir zaman modası geçmiyor. Aslında bir leopar desen gibi bazen çok yükselişe geçiyor, bazen de düşüşe geçiyor ama hiçbir zaman modası geçmiyor. Bence bu tarz şeyleri ekleyebilirsiniz. Mesela şu kahverengi keten elbiseyi çok beğendim. Puantiyeli olan parçaları genelde böyle acı kahvelerin üzerinde çok çok beğeniyorum. Aslında bunun yakası böyle bağlanmıyor diye biliyorum. Arkadan bağlanıyor. Ama bence çok güzel bir yaka biçimi de var. Kesinlikle bu da alınır diye düşünüyorum. bin altı yüz lirada bir fiyatı var şöyle. Bence çok güzel bir elbise. Mesela hemen altına da yine bu kahverengi terliklerle çok rahat kombinleyebilirsiniz onlara. Ee, öyle bir puantiyeli elbiseyi. Bu da bin iki yüz lira. Şöyle onu da bir paylaşayım. Zaten terlikler videomu izlerseniz orada hepsi var. Yine puantiyeli böyle gömlek elbiseler falan var. Mesela bunun da fiyatı şu anda bin altı yüz T L'ymiş. Bunları falan alabilirsiniz puantiye desenini seviyorsanız. Yine şöyle uzun gömlekleri çok ama çok severim. Bu da o kadar güzel ki bakın bir de arkası da şöyle. Biraz hasta önlüğü gibi duruyor ama bence böyle plaj giyiminde de olur. İçine böyle kısa bir şortla falan da kullanabilirsiniz. Tarzı çok güzel. Kumaşı da çok güzel gözüküyor. Bir bakayım neymiş. Bunun şu anda fiyatı iki sekiz yüzmüş. Lyocell kumaş. Gerçekten kumaş kendini belli ediyor zaten. Yine bence alınabilecek en güzel terliklerden bir tanesi. Şöyle parmak arası düz siyah klasik. Üstüne beyaz bir bermuda, siyah bir kemer. Hani bayağı şık gösterir sizi. dokuz yüz doksan lira şu anki fiyatı. Yine aslında biraz böyle modası geçti gibi gözükse de şöyle boyundan bağlı gömlek elbise tarzı hiçbir zaman geçmiyor. Böyle keten kumaşlı tercih ederseniz bunu da her sezon çok rahat kullanabilirsiniz. Sırt dekolteli bu. Şöyle göstereyim. bin sekiz yüz liraymış şu anki fiyatı. Hiç ama hiç geçmiyor gerçekten. Mesela şu şeyleri, çino pantolonunu çok beğendim yeni gelenlerde. Ama maalesef ki içeriği e, çok da güzel değilmiş. Polyesterle karışıkmış. O yüzden şöyle bir göstereyim. Hani şu fiyatı pek hak etmiyor ama kesim olarak falan çok güzel.
Yine her sezon kullanabileceğiniz en güzel keten pantolonlar böyle e, bol kesim. Hem plajda çok işinize yarıyor, hem gündelik çok rahat oluyor. Bunun üstüne tabii iç gösterdiği için doğru bir çamaşırla tercih etmek lazım. Ya da daha uzun bir gömlek içerisine falan giyince daha güzel duruyor. Bu da çok zamansız keten pantolonlardan. Yani şundan fiyatını göstereyim de şu anki fiyatı bin sekiz yüz lira. Şurada keten gömleklerin renklerini göstereyim. Şu rengini de inanılmaz beğeniyorum. Ee, bunun fiyatı farklı. Bunu tekrar göstereceğim. O biraz daha karışık ve daha yumuşak. Bunu mesela benim aldıklarım hep bu. Mavisi var bende, beyazı var, uzunu var, kısası var, her şeyi var. Bir diğeri de benim en çok sevdiğim parçalardan biri saten elbiseler. Böyle ip askılı olur, kalın askılı olur. Davetlerde çok kurtarıcı oluyor. Yazın mesela çok güzel oluyor. Kolunuza bir hasır çantayla çok yakışıyor. Yani hem spor hem şık, çok rahat kullanabileceğiniz parçalardan bir tanesi. Bu daha biraz e, şık ortamlara uygun gibi. Ama üzerine bir keten ceket aldığınızda da gayet ofise de uyarlanabilir, günlük de giyilebilir. Her türlü kurtarıcı parçalardan biri oluyor. Bence bunları da ihmal etmeyin indirimde. Mesela indirimde ilk kapılacaklar arasında bir de böyle güzel bir ceket var. Mesela bu pamuk ve rami kumaş karışımlı. Çok güzel, çok bele oturmuyor. Eğer böyle zamansız ve uzun yıllar kullanayım derseniz genelde içeriği güzel ve çok bele oturan klasik bir kesim yerine daha düz kesimde belinize oturmayan parçaları ve daha kalçanızın altında bitenleri tercih ederseniz hem elbise üstüne kullanabilirsiniz hem jeanle kullanabilirsiniz. Böyle çok daha kullanışlı oluyor. Bu tek düğmeli, vatkalı. Bendeki hatta X S ama bayağı kalıbı geniş ve güzel bir parça. Ee, bunun şu anki fiyatı iki altı yüz. Şöyle kodunu vereceğim. Dediğim gibi yüzde yetmiş beşi rami, yüzde yirmi beşi de pamuk ve astarlı olursa çok daha uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Rengi de çok beyaz değil de böyle kırık bir beyaz tercih etmek daha iyi oluyor. Daha sportif duruyor. Yine ceket olarak alınması gereken renklerden biri bu. Ben zaten yıllar önce de indirimde Zara'dan almıştım. Bunda da ufak bir vatka var. Bu small beden. Renk olarak çok kullanışlı. Böyle özellikle elbise üstüne, hatta bir bermudayla giyilebilir. Bir beyaz pantolonun üstüne giyilebilir. Her şeyle olur. Small bedeni bayağı uzun geldi. Belki X S alınabilir bunda. Bunun da yine içeriği gayet güzel. Hem viskon hem keten karışımlı bin sekiz yüz lira ve içi astarlı. Yaz indiriminde en güzel fiyatları düşenler denimler oluyor. Çünkü yazın çok kimse tercih etmediği için böyle vücut tipinize uygun güzel bir denime bence hiç kaçırmayın. Hemen hemen bütün jeanleri indirime sokuyor. Şu an herhangi bir tanesinin fiyatını ve kodunu veriyorum. Bence çok da güzel bir jean. Güzel bir Fiti olan kalıpta bir jean'i alın bence. Mesela tek parça elbiselerde, daha büyük parçalarda istemiyorsanız böyle ayakkabı olur, terlik olur, çanta olur. Böyle aksesuarlarla da mesela sade kıyafetleri canlandırmak için, yükseltmek için bu tarz şeylere başvurabilirsiniz. Bence çok güzel. Yine basicler, şöyle atletler, e, düz basic tişörtler. Bunları bence indirimde mutlaka alın. Her rengini de alabilirsiniz yani çok rahat. Böyle kare yakalısını alın. Yani basicler çok indirime girmiyor diye biliyorum ama belli de olmaz. Yani bunlar indirimde her zaman alınabilecek şeyler. Yine şurada benim sezonda çok beğendiğim ve bedenleri bakın ilk defa şu anda denk getiriyorum. Bir kere de beyaz pantolonlarda denk getirmiştim. Klasik kesim palazzo bir pantolon mutlaka olmalı dolapta. Yıllarca giyiliyor ve o kadar şık duruyor ki bunları değerlendirin. Yine keten pantolonlarda böyle taş rengi grileri tercih edebilirsiniz. Bunlar da her zaman kullanılabilecek parçalar. Mesela şu basicler de çok güzel. Kol altı çok açık olanlar bunlar. Böyle içinize bir brayla, işte ne bileyim sporda falan çok rahat kullanabilirsiniz. Dediğim gibi içine bir brayla falan günlük de kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Eğer wide leg jeanleri seviyorsanız bakın bu çok güzel. Hem taşlaması çok güzel hem böyle çok yumuşak. Hani yazın bile çok rahat kullanabilirsiniz. bin üç yüz lira şu anki fiyatı. Ben çok sevmesem de viskon gömleklerin de, elbiseleri de, gömlekleri de, bermudalarının da hiçbir zaman modası geçmiyor. Ee, şu an bin üç yüz lira. Seviyorsanız mesela indirimlerde bunlar da değerlendirilebilir. Şimdi size Fisto'da en beğendiğim elbiseyi göstereceğim. Bakın gömlek elbiselerin hiçbir zaman modası geçmez. Sadece eteklerinde şöyle bir fistosu var. O kadar tatlı duruyor ki vallahi ben çok çok beğendim. Altı böyle pileli. Bir dakika, kapalısı varsa daha net anlaşılsın diye öyle göstereceğim size. Düğmeli. Hepsini de açtınız mı yahu? Bir dakika. Heh. Şöyle göstereyim. Bence çok tatlı bir elbise. Kesinlikle tam bir giy çık elbisesi. O yüzden bence bunu hiç ama hiç kaçırmayınız. iki bin üç yüz liraymış şu anki fiyatı. Güzel bir rakama düşerse alınır bence. Şu an bir kabine <laughs> gitmeye üşendiğim için şöyle elbisemin üstüne giydim. Çok güzel bir keten gömlek, düğmesiz vesaire, böyle yakalı, polo yakalı. Çok da güzel. Şu anki fiyatı da uygun aslında, bin yüz elli lira. Biraz daha düşerse harika olur. Bu small beden. Aa, bunu ben favorilerime bayağı ekledim.
Ee, bin yüz elli lira, kodu da bu. Tüm ketenleri çekmek istiyorum ama aslında bütün ketenler yani iyi kalitede güzel bir palazzo olur, çino model olur. Hemen hemen hepsini bence alabilirsiniz. Çok da güzel bir pantolon gelmiş yine. Şöyle paylaşayım, bin altı yüz liraymış şu anki fiyatı. Ay bayağı güzel. Benim pantolonum, onu da göstereyim de bari. Bu da bayağı pahalıydı sezonda. Düşerse bence bunu kaçırmayın. Çok güzel bir şey ama boyunuz uzunsa bu pantolon kısa gelebilir. Bana tam oldu yani boyu. Şöyle göstereyim ama çok nefis bir pantolon. Yanına zaten görselini koyacağım. Mesela denediklerimin arasında şu sandaleti çok beğenmiştim. Hem ince kemerli oluşunu çok çok beğendim. Hem de böyle bronz ayakta bu tarz böyle gold ayakkabılar çok güzel parlıyor. Bence indirimde değerlendirilecek ayakkabılardan bir tanesi. Daha yakından bir kodunu tekrar çekeyim de. Mesela şu elbise de yüzde yüz pamukmuş ama deseni, ya kamuflajı sevsem de şunu da pek yakıştıramadım. Keşke farklı bir kumaş olsa ama böyle poplin elbiseler bulursanız mutlaka onları da kaçırmayın. Belki bronzlu tende çok da güzel de durabilir, bilmiyorum. Hani denemediğim için ön yargılı olmayayım ama poplin elbiseler candır. <laughs> Ve poplin etekler ben çok çok seviyorum ve bence uzun yıllarda trendi devam edecek. Mesela bunun altında şöyle bir çiçek detayı da var. Ee, benim sezonda aldığım poplin etek de büyük ihtimalle indirime girecek. Bu da yeni gelenlerdenmiş. Bunu da bir çekeyim diye göstereceğim size. Ee, şu anda iki bin üç yüz T L bir fiyatı var. Bence çok yüksek ama güzel bir indirimde alınabilir. Ee, bir de şu aslında biraz böyle gecelik gibi gözükse de bence çok şık, tatlı bir poplin elbise. Yine buna da bakılabilir. Mesela göğüs yerleri böyle işlemeli, aralarda falan tül detayları var. Gayet de güzel bence. bin altı yüz lira. Tam göğsünüze oturursa nefis duracak elbiselerden bir tanesi. Mesela şunun rengini çok beğendim. Şort etekler hiçbir zaman modası geçmeyen ve çok rahat kullanışlı parçalar. Bence arkadan çok güzel, hatta önden etek olmasaydı dediğim parçalardan bir tanesi. Bir de çok güzel böyle hakisi falan da var. Mesela bunları da yine alınabilir parçalar. Çünkü dediğim gibi şort etekte hiçbir zaman modası geçmiyor. Ee, bu da bin yüz elli T L'ymiş. Bu da keten diye biliyorum. Evet. Yine mesela terlik ihtiyacınız varsa bu benim en beğendiğim terliklerden biri. Hem tabanı çok kaliteli hem üstü deri. Gerçekten güzel bir, e, terlik. Bunun şu anda fiyatı bin sekiz yüz lira. Bence indirimde kaçırılmaması gerekenlerden.
Yine mesela şu terlikler bence çok kullanışlı, çok da şık, her kombine uyar. Ketenlerle olur, elbiselerle olur. Bence şunlar da alınabilir. bin iki yüz lirada bir fiyatı var. Yine çok klasik gözükmeyen, aslında hırka gibi gözüken çok güzel bir keten, e, bir parça var. Bu da mesela ara sezonlarda çok güzel olur. Hatta içinde astar olmadığı için daha böyle dökümlü duruyor. O yüzden daha kurtarıcı olabilir ara sezonlarda. Şu anda üç üç yüz. Bu da büyük ihtimalle tükenmeyecek parçalar arasında. Bunu da ikinci, üçüncü indirimi bekleyebilirsiniz bence. Mesela şu V yakalı keten üstler çok çok güzel. Yine çok kurtarıcı. Eğer böyle büyük göğüsleriniz falan varsa V yakalıları tercih edebilirsiniz. Daha güzel gösteriyor. Bunu da bir söyleyeyim hemen, bin üç yüz lira bir fiyatı var. Bakın ben bu rengini giymiştim ama o kadar çok rengi var ki. Hani yeşili, hakisi, lacivert mesela çok zamansız. Onun mesela daha kırık beyazı var. <laughs> Bir dakika. Şöyle bir göstereceğim. Mesela şu rengi de çok güzel. Çok bembeyaz almayın. Daha böyle kırık beyazları tercih edin. Ya da keten rengi tercih edin. Bunlar her zaman gardırobunuzun demirbaşı olacak parçalar. Yine burada ketenlerde her rengi göstermek istiyorum. Mesela inanılmaz güzel renkler var. Bunlar hiçbir zaman modası geçmeyen, hatta dediğim gibi siyahını ve keten rengini de alabilirsiniz ama bu renklerde çok çok işinize yarar. Özellikle mayo bikini üstüne falan da nefis duruyor. Mesela crop ceketlerin de hiçbir zaman, e, modası geçmiyor. Her zaman oluyor ve özellikle bacak boyunuzu daha uzun göstermek istiyorsanız yüksek belli parçalarla crop parçaları tercih ederseniz çok güzel duruyor. bin sekiz yüz lira şu anda bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Bayağı da rengi falan da güzel. Ama içerik olarak polyester bildiğim kadarıyla ama hani arada da alınabilir yani böyle şeyler. Çünkü tarzı çok güzel duruyor. Vatkalı oluşu falan nefis. Geçen sezon çok trend olan parçalardan bir tanesi de böyle triko ceketler ve ben çok seviyorum. Çelik örme gibi böyle jilet gibi duruyor üstünüzde. O yüzden çok çok güzel. Genelde yaz sıcağında bu tarz şeyleri kimse almaz. O yüzden ikinci indirime kalır diye düşünüyorum bence ama bunları mutlaka alıp bir köşeye atın. Özellikle böyle klasik ceket sevmeyenler bunlara bir baksın. Mesela şu bluzu da alırım. Bu arada iç gösteriyor bu ama bence çok güzel ve kullanışlı bir parça. Şu anki fiyatı bin üç yüz lira. Şöyle bir polo yaka üst göstereceğim. Bunu çok beğendiğimden değil ama polo trikolar, böyle ince merserizeler her zaman dolapta olması gereken ve çok böyle parisyen bir Görüntü sergiliyor. O yüzden olur da online'a daha güzelleri vesaire düşer. Çünkü sezon başında çok güzelleri vardı. Muhtemelen onlar tekrar indirimde hortlayacak. O yüzden böyle polo parçaları, hırka olur, kazak olur. İnce merserizeleri mutlaka almaya çalışın. Yine saten etekler. Bir basic tişörtün altına, bir gömlek altına, ister elbise gibi kullanabilirsiniz. Yine siyah satenler, ekrular falan. Yani şu renk için bir şey diyemem ama siyah ve ekru rengi tercih edebilirsiniz. Bakalım sezon fiyatı nedir? Şu anda bin yüz elli T L. Yine saten gömlekler çok zamansızdır, ketenler gibi. Bence çok da şık duruyor, güzel. Hemen bir tanesinin kodunu vereceğim. Şöyle göstereyim. Her parçayı yükseltiyor, yani altına ne giyerseniz giyin. Satenlerde daha vücuda oturanlar çok daha iyi oluyor. Mesela basiclerde yine şu tarz böyle taşlamalı basicler çok çok işe yarar. Ben bu sezon bunun koyu rengini almıştım ama şöyle birkaç rengi daha var. dört yüz kırk lira fiyatı. Basicleri dediğim gibi çok da indirime gireceğini düşünmüyorum ama girerse alın üç beş tane. Mesela yaz sıcağında yine çok kimsenin yüzüne bakmayacağı ama vakti geldiğinde çok değerlenecek parçalardan biri böyle denim montlar, gömlekler. Bu tarz şeyleri de yine eklemeye çalışın. Bence şeyde biraz kötü çıkıyor rengi ama taşlaması bayağı güzel. Şu anda fiyatı bin yüz elli. Bence çok güzel bir ama kalın, sert bir, yani denim mont gibi giyebileceğiniz bir parça. Ama mesela klasik giyim daha çok kullanan ya da kurumsalda falansanız şu ayakkabılar çok işinize yarar. Mutlaka böyle ince tül çoraplarla da çok şık duruyor bu tarz ayakkabılar. Bir dakika, onun kodu gözükmedi. Şu anda bin dört yüz lira. Şöyle göstereyim. Şöyle. Yani mesela bunlar şu anda tabii ki lüks markaların ortaya çıkartmasıyla böyle üç boyutlu çiçekli ayakkabı terlikler şu anda moda. Ama en fazla bir sene daha belki ya gider ya gitmez. O yüzden bu tarz şeyler pek yatırımlık değil. Eğer çokça ayakkabınız varsa, biraz değişiklik arıyorsanız bunlara o zaman bakılabilir. Ama dediğim gibi yatırımlık bir parça değil ayakkabı olarak. Şimdi bir de erkek reyonuna indim. Çünkü neden? Ben genelde deri kemerlerimi hep erkek reyonundan alıyorum. Ve genelde de large beden alıyorum ki elbise vesaire kullanabilmek için. Mesela çok güzel dümdüz bir siyah kemer göstereceğim size. Mesela şu kahverenginin rengine bayıldım. Gerçek deriler, yumuşacıklar ve böyle mat materyalli olduğunda bence çok daha kaliteli görünüyor. Ee, şu anda ikisinin de fiyatı bin yüz elli T L. Mesela şöyle bir kodlarını bir dakika hemen böyle bir vereceğim size.
Bence güzel bir kemer arıyorsanız genelde Zara'nın erkek reyonundan çok güzel şeyler çıkıyor. Bunları bir kaçırmayın derim size. <laughs> Bu da böyle bir önerim olsun. Hah, bir de erkek reyonundan az kalsın unutuyordum. Böyle şapkaları falan çok güzel oluyor. Eğer böyle düz, sade vesaire biraz daha büyük oluyor ve daha güzel duruyor. Ee, mesela sekiz yüz doksan liraymış şu anda. Şunlar ne kadar? Mesela bunlar da yedi yüz yirmi T L'ymiş. Şöyle göstereyim, bence çok güzel şapkaları oluyor. O kıvrımı falan çok iyi. Yani bayram bayram dememişler, gene de Zara'ya gelmişler <laughs> benim gibi. Ama o kadar kalabalık ki şaşırdım yani. Turistler vesaire de var. Neyse, ben burada videomu bitiriyorum. Yani kısa ve özetle. Yani benim genelde biliyorsunuz ki daha çok böyle zamansız, yani indirimde böyle her bulduğunuzu alın istemediğim için daha böyle ketenler, iyi kalitede poplinler vesaire kumaşlar varsa onları mümkün olduğunca sizinle paylaşmaya çalıştım. Tabii ki tercih sizin ama böyle hani zamansız ve her zaman kullanabileceğimiz şeyler istiyorsanız eğer lütfen içerikleri biraz daha temiz, güzel ürünler tercih etmeye çalışın. Umarım güzel bir video çekebilmişimdir size. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, yeni videolarla görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.